Kullanırken daha dikkatli olmak lazım.
Piyasalar %5-10 etkiler derken fiyatları mı hocam? Fiyatlar hemen fırlatır mı?
Fiyatlar düşürür.
Düşürüyor. He.
Ama neden, nereye kadar düşür bu? Gelip de tüccarın eline geçinceye kadar veya satıcının eline o et geçinceye kadar. Ondan sonra ne oluyor? O fiyatı o belirliyor. O sırada zaten hayvan yetiştiricisi ürünü elden çıkarmış oluyor onunla baş edemediği için.
Hı hı. Bizde yaşanan süreç tam da böyle oldu herhalde, değil mi hocam? Başta
Ama bu 10-15 yıldır böyle bir süreç var.
evet.
Ya o yüzden diyorum ya bizim çiftçimizin psikolojisinin rahat olması lazım. Ya bu ithalatmış, işte dış ticareti falan konuşurken çok dikkatli olmak lazım. Bir diğeri de şimdi geçen yıl yasal düzenleme çıktı. Aslında bu yıl bunun ilk nüvelerini görmek açısından bir durum saptaması da çıkabilir. O da şu, üretim planlaması ile ilgili yasa çıktı.
Evet.
Şimdi üretim planlamasına biz 2024'ün yani bu yılın sonundan itibaren tamamen geçeceğiz.
Hı hı.
Ama şu anda da pilot olarak bazı şeyleri yapıyoruz. Şimdi eğer bizim yine buğday bu kadar kalacaksa, biz üretim planlamasıyla yine hayvansal fiyat artışlarını konuşacaksak çıkışında da bir sorun var. Bunu da ayrıca konuşmamız lazım. Burada da şu, üretim planlaması demek sadece arazi planlamakla olmuyor. Fiyatın da arz talep planlamasını yapacaksınız. Dış ticarete ilişkin planlarınızı da yapacaksınız. Risk yönetiminizi de planlayacaksınız. Bunlar üst üste gelirse bir karşılık bulur. Ama ben son zamanlarda hep bir şey vurguluyorum. Artık ben Türkiye dahil dünyadaki ülkeleri üç gruba ayırıyorum. Yani bir risk yöneten ülkeler, iki kriz yöneten ülkeler, üçüncüsü de birbirine karıştıran veya hiçbir şey yönetemeyenler diyelim.
Krizde debelenen ülkeler.
Hayır. Şimdi hocam risk yöneten ülkeler ne yapıyor? Bir sorun ortaya çıkmadan önce o sorunun çözümünü buluyor. Yani şöyle düşün, basit bir şekilde. Yağmur yağacak, meteoroloji açıklama yapıyor. Televizyon kanalları işte yarın yağmur yağacak, dikkatli olun. Siz şemsiye almadan çıkıyorsanız ya bir saçan altına girerim falan. İşte bu kriz yönetimi.
Evet.
Ama evden çıkarken şemsiyenizi alıyorsanız, saat kaçta yağacağını hesaplıyorsanız biz bunun adına risk yönetim diyoruz. Hiçbir şey yok da ya eve gelince de ıslandım ben bir yere de sığınamadım diyorsanız hiçbir şey yönetemiyorsunuz. İşte biz şu anda biraz süreci kriz yönetimine bırakmışız. Yani bir sorun çıktıktan sonra müdahale. Ya et fiyatları arttı, ne yapalım?
Oradan bir şeye geleceğim hocam. Bu ekonomik kriz sizce sosyal bir krize evriliyor mu?
Sosyal krizin nereden baktığınıza bağlı. Eğer nüfusun %60-70'inin tüketim alışkanlığı değiştiyse, lokantalara giden müşteri sayısında azalma varsa, öbür tarafta kesilen hayvan sayınızda bir azalma, değişim varsa, aslında bunların hepsi de birer sosyal kriz. Bir de şu değil, sosyal kriz sosyal patlama değildir.
Ben o anlamda söylemedim ama insanların karnını doyuramama ve bunun derinleşip genişlemesi.
Bazen aynı o anlamda söylüyorum. Tabii tabii ben o anlamda diyorum ama şu, gıdadaki en önemli sorun erişebilirlik. Bir şey var ama alamıyorsunuz.
Hı hı.
Bu çok kötü bir şey.
Bu yokluk değil de hocam, bu yoksulluk bu aslında, değil mi?
Psikolojik bir şey. Yok, hem yoksulluk hem yoksunluk.